Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında harika bir karnabahar kızartması yapacağız. Karnabaharı sevmeyen kalmayacak diyebilirim. Çünkü ben de normalde karnabahar seven bir insan değildim. Ancak bu tariften sonra hayran oldum. Karnabahara doyamıyorum şu an. Hemen malzeme listemi sayıyorum ve birlikte yapım aşamasına geçiyoruz. Bir orta boy karnabaharımı güzelce haşladım. Birazdan nasıl haşladığımı da sizlerle paylaşacağım. Bir çay bardağı sütüm var. Bir tatlı kaşığı kadar pul biberim var. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir tatlı kaşığı tuz kullanacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bir yemek kaşığı un kullanacağım. İki tane de yumurtam var. Hemen ilk olarak karışımımı hazırlayarak işleme başlıyorum. İlk olarak sütümü çırpma kabının içerisine alıyorum. İki yumurtamı da üzerine ekliyorum. Güzel bir kıvam alıncaya kadar çırpacağım. Unumu ekliyorum artık. Bu aşamada hızlı hızlı çırpmak gerekiyor hanımlar. Çünkü işte un topaklanabilir. Baharatlarımı da içerisine ekliyorum. Son olarak tuzumu da ekliyorum artık. Artık karışımım hazır diyebilirim. Karıştırma işlemini mikser yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde bir borcam kullanmayı tercih ettim. Fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Borcamın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı gezdiriyorum. Karnabaharlarımı tek tek karışımıma buluyorum. Sapından tutarak. Sonra da borcama yerleştiriyorum. Bu arada hanımlar, ben karnabaharı haşlarken iki diş sarımsak, bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı zeytinyağı ve bir su bardağı suyla haşladım. Bilginiz olsun. Bu şekilde brokoliyi de aynı şekilde haşlarsanız çok daha lezzetli, çok daha güzel oluyor. Ve beş dakika haşlanması yeterlidir. Düdüklüde yapıyorsanız eğer. Bilginiz olsun. Çok da fazla öldürmüyorum karnabaharlarımı çünkü zaten fırında da pişeceği için çok fazla yıpratmaya gerek yok. İçerisindeki besin değerlerini de öldürmemeye dikkat edelim.
Fırınımı da bu arada yüz yetmiş dereceye ayarladım. Şu anda ısınıyor. Isınmış olan fırınıma göndereceğim karnabaharlarımı. Karnabaharlarımı borcamıma güzelce yerleştirdim. Sıkı sıkı dizmeniz çok önemli bu aşamada. Çünkü o zaman daha güzel, daha lezzetli oluyor. Sosları da aşağıya doğru akmadığı için, hani yumurta olduğu için içerisinde yanma durumu olmuyor sosların. Gerçekten muhteşem oluyor. Bayılacağınıza eminim. Kesinlikle denemelisiniz. Artık borcamı fırınıma gönderiyorum. Üzeri güzelce nar gibi kızardığı zaman fırınımdan alacağım ve sunum haliyle karşınızda olacağım. Karnabaharım çok güzel bir şekilde kızardı. Yaklaşık on on beş dakika boyunca fırınımda kaldı. Yanında sarımsaklı yoğurt ile servis yapmak istedim. Siz dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Kesinlikle denediğiniz zaman pişman olmayacağınıza eminim. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer videom sizin için yararlı olduysa beğenirseniz ve eğer kanalımdaki diğer tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup ziyaret de edersiniz. Ederseniz eğer pişman olmayacağınıza eminim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.